Adamı Trump'ı uzun süre konuşacağı benziyoruz. Biz bir giriş yapalım efendim. Sayın Erkmen, Trump geliyor, yarın görevi devralıyor. Artık belirsizlik biraz ortadan kalkacak ama yeni belirsizlikler kapıda gibi. Trump'ın kafasında e, özellikle dış politikaya ilişkin bir plan, program var mı sizce?
Mutlaka bir ekibi var ve onların da bir dış politika vizyonu var. Yani bunu bir kere altını çizelim. Yani evet, onu medyatik yapan, <clears throat> çok konuşulan yapan şeyler bize biraz garip geliyor. Ve diğer Amerikan başkanlarıyla karşılaştırıldığında ya da büyük ülkelerin diğer siyasileriyle karşılaştırıldığında söylediği şeylerin çoğunu gaf olarak değerlendiriyoruz. Veya bir sonraki söylediği şeyde şimdi acaba nasıl bir e, e, tırnak içinde saçma bir yanıt verecek diye bekliyorlar insanlar ama aslında öyle değil. Onun kendine ait bir mantalitesi var, bir dünyası var ve o dünyasından bakarak yanıtlıyor sor, bu, bu soruları. Ve e, beğensek beğenmesek şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı. Yani bizim beğenip beğenmemiz değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan tartışmadan bahsediyorum. Orada da e, dış politika konusunda tamamen tecrübesiz, hiçbir fikri olmayan bir başkanın yöneteceği Amerika Birleşik Devletleri'nin nereye gideceği diye bir tartışma var. Aslında bence öyle değil.
Hı hı.
Çünkü unutmayalım ki bu, bu bir ekip işi, bu bir. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin <clears throat> dış politikasını ekonominin etkilediği ilk dönem bu değil. Üçüncüsü, kısa bir ısınma turundan sonra belki kendisi için şu ana kadar daha uzak görünen ama sonuçta yüzleşmek zorunda kalacağı çatışma sahalarıyla karşı karşıya gelecek ve elbette başkan çok önemli bir figür ama yanındaki dış politika danışmanları ya da dış politika ekibinin neler ona anlatabileceği konusunda tecrübelerimiz var. Dördüncüsü, biz bu tartışmaları George Bush başkan olduğu zaman da da görmüştük.
Döneminde yapmış.
Hatırlarsanız eğer, George Bush'un başkanlığı döneminde kişisel kapasitesine ilişkin çok yoğun bir eleştiri bombardımanı vardı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin belki de belli bir ideolojik formasyonla bu kadar e, formasyona bu kadar kilitlenerek dış politika izlediği başka bir dönem yoktu.
Ama dünya açısından çok e, tartışmalı sonuçlar yarattı, öyle değil mi?
E, evet, Irak'ın işgali, Afganistan e, pek çok önemli mesele oldu George Bush döneminde ama e, bunların hepsi doğru. Bir de öbür tarafından bakın, Obama döneminde dünya George Bush'tan çok daha iyi bir yerde değildi. Yani eğer Amerikan iç siyaseti açısından değerlendirirseniz karşınızdaki tablo daha farklı ama dünyadaki genel e, siyasal gelişmelere ya da uluslararası siyasete Amerika Birleşik Devletleri'nin e, müdahalesi anlamında baktığınız zaman hangisi daha iyi diye bir karşılaştırma yapılabilecek bir durumda değil.
Durumda. E şimdi öyle açıklamaları var ki e, hani Amerikan başkanlarının o seçimle göreve gelme süresinde aldıkları e, deyim yerindeyse eğitimin dışına çıkabilecek açıklamalar. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması Çok mantıklı bir karar diyor. Ee, Avrupa Birliği artık Almanya'nın oyuncağı haline gelen bir e, örgüt haline geldi, dağılmalı diyor. Bunlar, bu söylemlerin hepsini önümüzdeki dönemde de sürdürebilir mi Trump?
Ya bunların bir kısmını sürdürür çünkü mantığı bu. Yani hani onu anlamak gerekiyor. Biz bu sözleri ilk kez duymuyoruz ki. Avrupa siyasetine ilişkin değişik Avrupa'daki sağ partilerin yaklaşımlarına baktığınız zaman e, bu söylemler zaten vardı. Yani ilk kez Trump tarafından dile getirilen hiç olmayan şeyler değil. Sadece belli bir zihniyetin dışa vurumundan bahsediyoruz şu anda. Hatta şöyle söyleyelim, bakın bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra tartışma şuydu. Evet, iki tane büyük güç var. Bunlardan biri yıkıldı. Diğeri artık dünyanın en büyük gücü ama sorumlu bir güç olması gerekir. Hı hı. İktidarını diğer ülkelerle paylaştığı ölçüde uluslararası sistem bir arada tutar, pozisyonunu devam ettirir. Ve sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nden agresiften ziyade düzenleyici bir hegemon güç olması beklendi. Trump'ın aslında söylemiş olduğu şey, Amerika'yı yeniden büyük yapmaktan bahsettiği şey agresiflikle dünyanın egemenliğini elinde tutmak. Aslında fark bu kadar net.
Hı hı. Ee, şimdi bir bu tavır tavırları ve yaptığı açıklamalar aslında bizim bölgemizde de sonuçlar doğurabilecek nitelikte gelişmelere gebe olabilir. Mesela der ki e, Amerikan Büyükelçiliğini Tel Aviv'den alacağım, Kudüs'e taşıyacağım. Bu söylemlerinin arkasında durabilme ihtimalini de merak ediyoruz. Yani göreve geldikten sonra o ekibi ağırlığa koy, ağırlığını koyduğu zaman acaba geri adım atma ihtimali var mı, yoksa söylediklerini yapar mı Trump?
Ekibin e, bileşenleri eğer onun bu fikirlerini desteklerse ya da zaten onların söylediği gibi konuşuyorsa yapmaya devam edecektir.
Yapmaya edecek.
Üstelik unutmayalım ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki çatışmaların yansıması belli ölçülerde dezavantaj ama e, bir taraftan baktığınız zaman da <clears throat> bölgeye büyük güçlerin müdahalesi her zaman çatışmaların sonucunda ortaya çıkıyor. Bugün Rusya nasıl girdi Orta Doğu'ya? Orta Doğu'da bu kadar büyük bir çatışma ortamı olmasaydı Rus müdahaleciliğinin bu kadar zemin bulabilmesi mümkün müydü? Ya da doksanlı yılların başından itibaren Amerika Birleşik Devletleri Irak'ın Kuveyt'i işgali olmasaydı, Orta Doğu'da ya da Filistin meselesine çözümü için sürece dahil olmasaydı, Orta Doğu'da başka şekilde problemler devam etmeseydi müdahale edebilir miydi? Yani hani bu anlamda baktığınız zaman müdahalecilik büyük devletlerde var zaten. Sadece şu ana kadar ön plana çıkarılan unsurları bir takım geçmişten farklılıklar arz ettiği ve bu arzda, bu farklılık da farklı bir medya stratejisiyle sunulduğu için bize çok garipmiş gibi geliyor ama bir süredir zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde de Batı'nın diğer bir takım aktörlerinde de bunları duyuyorduk.
Doğru.
İktidarda değillerdi.
Yani George Bush e, Haçlı'dan, Haçlı Seferi'nden bahsettiği zaman insanların gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Sonrasında olup bitenlerin çok da büyük bir farkı yoktu o süreç içerisinde.
Çok doğru, çok doğru. Aslında yaşadık, söylediklerini yaptı bir anlamda. İçe dönmesini de bekliyorlar Trump'ın. Siz ne dersiniz? Yani dış politikada önemli adımlar atmaktan ziyade Amerika'yı biraz daha içe kapatıp e, sistemsel olarak yaptığı eleştirileri çözmeye yönelik bir politika izleyebilir derler. Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, izolasyonizm Amerikan dış politikasında zaman zaman konuşulan bir olgu. Ama ben bunun öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, içeride e, yatırımları ülkenin içine geri çekmek ya da ülke içerisinde istihdam yaratma stratejisiyle ekonomik ve toplumsal politikalara yön vermek elbette dış politikayla ilişkili bir şey ama bu Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyanın değişik bölgelerindeki askeri üslerini çekmesini gerektirmiyor.
Doğru.
Çatışmalara müdahil olmamasını gerektirmiyor. Hatta belki yeni çatışma sahalarının ortaya çıkmasına neden olabilir. Yani belki on yıl sonra, iki dönem seçilirse sekiz yıl sonra her neyse Trump dönemi konuşulduğunda, yani şunu da unutmayalım. İlk dönem seçilmesine hiç kimse ihtimal vermiyordu. Bu söylemlerden sonra ikinciye kimse ihtimal vermiyor ama George Bush'ta da durum buydu. Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgal ettikten sonra kesin seçilemez gözüyle bakılıyordu. Seçildi tekrar.
Amerikan seçmeninin e, düşünce yapısı ve tercih sebepleri farklı.
Farklı yani. Öncelik sıralaması bizimkinden farklı. Ee, şöyle düşününüz lütfen. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu, Uzak Doğu ya da Latin Amerika'ya bakışı, evet Trump döneminde belki daha ekonomi odaklı bir dünya algısı olacak ama dünyanın değişik bölgelerindeki çatışmalara müdahil olmayacağı anlamına gelmez. Sadece seçiciliğini belirleyen faktörler değişecektir diye düşünüyorum ben.
Türkiye'ye bakışında e, Obama'nın çok beklentilerimizi karşıladığını söyleyemeyeceğim. Obama dönemi son dönemde evet Türkiye'de büyük bir hayal kırıklığı, özellikle e, görevi devredeceğinin ortaya çıkması sonrasında gerçekten Türk-Amerikan ilişkileri en kötü dönemlerinden birisini yaşıyor.
Son dönemde en azından.
Trump'la yeni bir canlanma bekleniyor. E, ben böyle bir veri görebiliyor, göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz?
Kısa vadede e, duymak istediğimiz bir takım şeyleri söylüyor. Ama bunun sahaya nasıl yansıyacağı, yani pratiğe nasıl dönüşeceği tartışmalı. Ee, özellikle mesela şey duyduğumuz zaman şaşırıyoruz. Türkiye ile P Y D'yi bir çatıda buluşturulacak Suriye'de bir siyaset izlemeliyiz. Yani birisi bunun artık çok kolay olmadığını söylemeli.
Çok doğru.
Muhtemelen söylüyorlardır da o gerçeklikle yüzleşmesi zaman alacaktır. Yani e, Obama yönetiminden farklı bir P Y D politikası izlemeyen bir A B D ile ilişkilerin gelişiminin bir sınırı olacaktır. Yine e, FETÖ ile FETÖ bağlamındaki gelişmeler dikkate alındığında, yani e, söylem düzeyinden pratiğe dönüşmediği sürece o da e, belli bir şeyi devam ettirecektir. O anlamda bakıldığı zaman tabii yeni bir dönem, mutlaka iyimser olmak gerekiyor ama eskisi çok kötüydü diye şimdi çok iyi olacak diye bir şey yok. Biraz e, olup bitenleri yavaş yavaş verileri izleyerek e, görmemiz gerekiyor.
Doğru. E, ve de Amerikan başkanlarının özellikle kritik dış politika kararlarını e, sadece kendi dünya görüşleriyle şekillendiremediği gerçeğini de her zaman zihnimizde tutmamız gerekiyor herhalde.
Yani sonuçta e, dayanmak zorunda olduğu bir e, takımı var. Takımın ötesinde bir senato var. E, ve senatoda da e, Cumhuriyetçilerden evet destek alıyor ve çok kritik değişik isimleri getirdi. Ama ekibine baktığınız zaman e, tam anlamıyla hani e, kendi çıkarlarıyla değil de sanki bir çıkarlar birliğinin, bir çıkarlar ittifakının oluştuğunu görüyorsunuz.
Evet.
Bir tarafıyla petrol siyasetinin, bir tarafıyla silah siyasetinin e, değişik bir ittifak olgusu ortaya çıkıyor. E, yani çok erken bir öngörü ama muhtemelen Trump döneminde dünya Obama döneminden daha az çatışmalı olmayacak gibi görünüyor.
Evet, bu önemli öngörüyle bitirelim. O çıkarlar bütünlüğü tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisi gibi sözünü arkasından getiriyor. Belki seçmenler kendisini Trump'ta gördükleri için onu tercih ettiler. E, bu da e, yüksek bir ihtimal. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, süremizin sonuna geldik. Yarın önemli bir tarih. Yarın yirmi Yanvar, yirmi Ocak Azerbaycan için önemli bir tarih. Bağımsızlık yolunda önemli bir dönüm noktası. Biz de bu süreci yirmi Yanvar özel yayınıyla hatırlayacağız. T R T Bakü temsilciliğiyle birlikte götüreceğiz yarınki yayınımızı. Özel bir gün sizlere de bekliyoruz mutlaka ekran başına. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.